Aslı Hanım bu gece beni aldattı. Ben çok pişmanım. Onunla birlikte olduğum için çok pişmanım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Kayahan ve Aslı arasında çok büyük bir kavga vardı ve Kayahan Aslı'nın kendisini aldattığını öğrendi. Hatta telefonu kafasına attı ve Aslı gözyaşlarına boğuldu. Çünkü Aslı aslında eski sevgilisiyle konuştuğu ortaya çıktı ve Kayahan bunu kaldıramadı ve ben gerçekten de çok pişmanım. Eski sevgilisiyle konuşuyormuş ve ben bunu fark ettim. Ben Aslı'yı sevdiğime bile gerçekten çok pişman oldum ve beni aldattı dedi ve o anlar herkesi şok ediyordu. Çünkü Aslı'dan kimse böyle bir şey beklemiyor ve aslında Kayahan'ı gerçekten çok sevdiğine herkes inanıyordu ve aslında böyle değilmiş. Yani eski sevgilisini unutamayan Aslı eski sevgilisiyle konuşurken telefonla yakalandı ve Kayahan Aslı'yı bir daha affetmeyeceğini ve Iğdır'a geri döneceğini söyledi ve artık ne programa ne de başka bir şeye çıkacaktı. Çünkü Kayahan artık programda olmayacak ve boş yere uğraşmak da istemiyordu. Ve ablası haklı çıktı. Çiğdem ablasına dönen Kayahan ise abla sen haklıydın, ben seni ilk baştan dinlemeliydim. Sen her zaman doğru olanı söylüyorsun dedi ve sarılıp birbirine ağlamaya başladılar. Ve Aslı ise adeta kahroluyordu. Çünkü Kayahan aslında kendisine göre onu yanlış anlamıştı. Ama böyle bir şey var mı bilmiyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda her şeyi göreceğiz arkadaşlar. Ve tabii ki bu sosyal medya yüzünden çiftler ayrılıyor. Ve <coughs> programda her şey düzene giriyor. Fakat akşam yayınlarda her şey daha da kötüye gidiyor. Yani bir an önce bu sosyal medyayı sana değer oyuncuları bırakması gerekiyor. Yoksa bu iş olmaz. Uğur Arslan ve Songül Karlı ise zaten bunun farkında ve sürekli de şu sosyal medyayı kullanmayın. Sizin yüzünüzden biz burada topluyoruz. Siz orada akşamüstü dağıtıyorsunuz diye konuşmuştu. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.